Rusya, dünyanın en büyük ülkesi ve hala karanlık, hala soru işaretleriyle dolu. O kadar enteresan bir ülke ki iki bin on iki seçimlerinde bazı bölgelerde yüzde yüz kırk altı oy oranı ile karşılaşılmıştı. Başlıyoruz. Rus kelimesi aslında o dönemde bu coğrafyaya yerleşen Vikingler için kullanılan bir nitelemeydi. Anlamı kürek çeken demek. Yani ülkenin adı Vikinglerden geliyor. Günümüzde ise yüz elli milyon nüfusa sahip ve dünyanın en geniş coğrafyasına hakim. Peki bu ülkede neler yok? Öncelikle Rusya'da olanları değil, olmayanları konuşacağız. Bakalım neler yok. Öncelikle bir yabancı olarak güvenliğiniz yok. Burada güvenliğinizi kendiniz sağlamak zorundasınız. Eğer bir Rus vatandaşıyla kavgaya karışır ve karakolluk olursanız bilin ki polis hemen sizi suçlu bulmak isteyecektir. Ve tabii ki muhatap olduğunuz kişiler size daha kötüsünü yapmazsa. Rusya, milliyetçiliğin güçlü olduğu bir ülke ve özellikle Sankt Petersburg ve Moskova gibi büyük şehirlerde bulsak da bir yabancı dövsek diye gezen insanlara rastlayabilirsiniz. Eğer değişik tiplerle karşılaşırsanız yolunuzu değiştirin. Polise güven yok. Rusya'nın en büyük sorunlarından biri önü alınamayan rüşvet konusu. Eğer bir trafik polisi sizi çevirir ve sizden bir şey koparmaya çalışırsa hiç uğraşmayın. Aksi halde bir bahane bulup çok daha yüklü miktarda size ceza yazacaktır. Rüşvet hayatın birçok alanına yerleşmiş, önemli bir sorun olarak Rus sosyal yaşantısının bir parçası haline gelmiş durumda. Rusya Federal Başsavcılığı iki bin on sekiz yılında ortalama rüşvetin dokuz bin dolar olduğunu açıklamıştı. Putin'e eleştiri yok. Putin tam anlamıyla ülkenin dokunulmaz gücü haline gelmiş. Bırakın onu eleştirebilmeyi, Rusya son yirmi yılda faili meçhul şekilde öldürülen muhalif milletvekilleri ve gazetecilerle dolu. Putin, iktidarını kaybetmemek ve yasalara hesap vermemek için kendini öyle bir konuma oturtmuş ki ekonomi ne kadar kötüye giderse gitsin yerinden vazgeçmek niyetinde değil. Bunun için devletin tüm kademelerini ele geçirmiş. Hatta Putin'e yalakalık öyle bir zorunluluk ve kıvama gelmiş ki ülkede Süper Putin adında bir çizgi film karakteri bile var.
Ruslar tarihleri boyunca ilginç liderlerle hep sınandılar. Örneğin Çar Büyük Petro tarafından zamanında sakallı erkeklere sakal vergisi bile getirilmiştir. Rusya'da size dost yok. Eğer üniversite öğrencisi değilseniz Rusya'da kimse size dost olmayacaktır. Çünkü Rus değilsiniz. Hatta yıllardır Rusya'da yaşayan ve hayatını YouTube'da yayınlayan Murat Çelen'in anlatımlarına göre Rusya'da Türk vatandaşları bile size dost olmayacaktır. Belli bir asgari ücret yok. Ücretler görünen ve görünmeyen olarak ikiye ayrılıyor. Eğer büyük şehirlerde yaşıyorsanız asgari ücretten iki üç kat daha fazla artı ödemenizi size çalıştığınız firma veriyor. Çünkü devletin belirlediği asgari ücrette ev kiranızı bile ödeyemezsiniz. Zaten büyük şehirlerde o rakamlara kimse çalışmıyor. Bilinen manada taksi yok. Aslında taksi var ama bildiğiniz gibi değil. Birçok şehirde yolda herhangi bir sivil aracı çevirip taksi ödemesi yaparak kullanabilirsiniz. Yani aslında isteyen herkes taksici. Son yıllarda Yandex ve Uber gibi uygulamalar taksi şirketleri kurmaya başladılar. Normal taksiciler de on dakikalık mesafeyi üç katına çıkarmaya çok müsaitler. Peki bu ülkede neler var? Dini özgürlük var. yüz elli milyon nüfuslu Rusya'da altmış beş milyon ateist ve agnostik yaşarken on milyon Müslüman, bir buçuk milyon Hindu ve yine altmış milyon Ortodoks Hristiyan yaşıyor. Devlet her konuda ayrım yapsa da dini ayrım yapmıyor. Ancak kimseyle din diyaloğuna girmeyin. Bu konu çok özel görüldüğü için hoş karşılanmıyor. Evlere girdiğinizde duvarda asılı olan halı ve kilimler sizi şaşırtmasın. Özellikle Sibirya'da evler çok küçük ve eskidir. Birçoğu da Sovyetler Birliği döneminde yapılmıştır. Daha çabuk ısınabilmesi için evler küçük yapılırdı. Ses ve ısı yalıtımına katkısı olması nedeniyle hala birçok Rus duvara halı asma geleneğini devam ettiriyor. Dünyanın en tehlikeli suç örgütlerinden bazıları var. Günümüzde yaklaşık altı bin farklı Rus mafya grubu olup bunların iki yüzü küresel alanda faaliyet göstermektedir. Ağustos iki bin on tarihinde Fransız kriminolog Alain Bayer, Rus mafyasını Avrupa'da en iyi yapılanmış suç örgütlerinden biri olarak tanımlamıştır. Sovyetler Birliği'nin çöküşü ile doksanlı yıllarda gücüne güç katmış olan bu gruplar kısa zaman öncesine kadar Rus ekonomisinin üçte ikisini kontrol etmekteydi. Başta uyuşturucu olmak üzere neredeyse tüm suç alanlarını kontrol eden Rus mafyası hakkında yapacağınız basit bir aramayla sadece Türkiye'de kendi içlerinde düzenledikleri yüzlerce suikast bilgisine ulaşabilirsiniz. Hatta geçtiğimiz yıllarda elli kadar Rus mafya patronu İstanbul'da bir toplantı düzenlemiş ve Ukrayna konusunda kimin hangi alanın kontrolünü yapacağı üzerine anlaşmaya varmışlardı.
Bu baronlar toplantısı Ukrayna Gizli Servisi tarafından açığa çıkarılmıştı. Bu örgütlerin Türkiye'deki merkezleri İstanbul ve Antalya. Ayrıca Rusya, yirminci yüzyılın önemli iki olayının en önemli aktörüdür. Bu olaylardan ilki bin dokuz yüz on yedide gerçekleşen Ekim Devrimi'dir. İşçi ve köylü sınıfın birleşerek gerçekleştirdiği bu devrim ile sosyalistler burjuva yönetimini devirmiş, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni kurarak dünyadaki ikinci güç merkezi haline gelmişlerdir. Diğer olay ise İkinci Dünya Savaşı'ndaki Rus faktörüdür. Hitler, tarihin en büyük askeri harekatı olan Barbarossa Harekatı'nı Moskova'ya doğru başlatmıştı. Bu harekata dört buçuk milyondan fazla asker, altı yüz bin motorlu araç, kırk binden fazla uçak, on binlerce tank katılmış, ancak Ruslar uzun direnişlerle Alman kuvvetlerini püskürterek İkinci Dünya Savaşı'nı Almanların kaybetmesine neden olmuşlardır. Ekonomik olarak ülkeyi inceleyecek olursak, öncelikle resmi olarak dünyada nükleer silah üreten beş ülkeden biri. bir nokta altı yüz altmış trilyon dolar ile dünyanın en büyük on ikinci ekonomisine sahip olsa da bunun halka yansıdığı pek söylenemez. Hem nüfusun çokluğu hem de ülkenin büyüklüğü, ayrıca iş dünyasında devlete ve sisteme güvenin olmayışı, bu nedenle Avrupalı yatırımcıların yatırımdan kaçınması nedeniyle halkın büyük çoğunluğu için yoksul tanımını kullanabiliriz. Moskova ve Sankt Petersburg gibi büyük şehirlerde pahalılık ülkenin geri kalanına göre üç dört kat daha fazla ve alım gücü her geçen gün daha da düşüyor. Ancak müthiş bir internet hızı var. Sınırsız aylık internet ortalama kırk lira ile seksen lira arasında ve minimum yüz megabit. Türkiye'de bu hıza ulaşanı henüz görmedim. Dünyanın en çılgın gençleri de orada. Dünyada şehir hayatının en yüksek noktalarına hiçbir güvenlik önlemi almadan tırmanmak ve şov yapmak çılgın Rus gençlerin başlattığı bir akımdı. Binlerce genç bunları yaparken ölse de hala ülke genelinde bu durdurulamamıştır. Dünyanın en soğuk şehri var. Dünyanın en soğuk yerleşim yeri olan Oymyakon Rusya'dadır. Köyde hava sıcaklığı bin dokuz yüz yirmi dört yılında rekor düzeye ulaşarak eksi yetmiş bir virgül ikiye düşmüştü. Oymyakon Yakutistan'dadır ve Yakutistan özerk bir Türk Cumhuriyetidir. Zaten ülkede kırk farklı Türk grubu yaşıyor. Bunların önemli bir kısmı özerk cumhuriyet ya da bölgeyken bir kısmı tamamen bağımlı.
İnanın bana, Rus halkının soğukla ilişkisi bambaşka. Eksi yirmi derecelik dondurucu bir havada fizikleri daha güçlü olsun diye çocuklarını buz gibi suya sokan anneler, öğrenci grupları ve sıradan vatandaşları görebilirsiniz. Buzlu suyun tedavi edici olduğunu düşünen insanlara deniz aygırları deniyor ve sayıları her geçen gün artıyor. İzlerken bile üşüdüm. Ayrıca Moskova'da tamamen ikizlerin çalıştığı bir restoran var. Bu ilginç konsept bin dokuz yüz altmış dört yapımı olan bir Sovyet filminden ilham alınmadır. Rusya, Sovyetler Birliği döneminde inanılmaz bir doğa katliamı silsilesi gerçekleştirmiştir. Aral Gölü ya da sayısız dev orman o kadar acımasız bir şekilde katledilmiştir ki bugün geçmişe döndürülebilmeleri imkansızdır. Hatta Karaçay Gölü radyoaktif atık yeridir. Burada bir saat geçirmeniz sizi öldürebilir. Dünyanın en uzun tren yolu orada. Trans-Sibirya aralıksız olarak dokuz bin iki yüz kilometre devam ediyor. Büyük ve otel kıvamındaki bu trenlere dünyanın her yerinden turistler tur amaçlı katılıyor. Şunu da eklememiz gerekiyor ki yolunuz düşerse asla İngilizcenize güvenmeyin. Dünyada İngilizcenin en kötü ve az konuşulduğu ülkeler arasında Rusya ön sıralarda. Rusya'da isteseniz de istemeseniz de Rusça öğrenmek zorundasınız. Bu ülkenin dünyanın en ilginç ülkelerinden biri olduğunu söylemiştik. Rus halkı hem tarihte hem de günümüzde dünyaya her açıdan yön veren halklardan biridir. Sanatın her dalında kendi tarzını oluşturmuş, özellikle edebiyat alanında gelmiş geçmiş en büyük yazarlardan Tolstoy, Dostoyevski, Pushkin, Gogol gibi isimleri yetiştirmiş, uzaya ilk çıkan toplum olmuş, Rus Bilimler Akademisi'ni kurmuş sıra dışı bir halk. Ancak böylesine güçlü ve çok yönlü bir toplumun hala nasıl dünyada uluslararası insan hakları açısından çok geride olduğunu anlamak ise zor. Her ne olursa olsun Rusya dünya siyasetinde uzun bir süre daha etkili olacak. Bu aşikar. Ancak hem ekonomik açıdan hem de politik açıdan iyiye gitmedikleri de bir gerçek.
Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.